Tek aldım ben.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Bak uçabiliyorum ben.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte buton basmaca oynuyoruz. Evet.
Butonu basma. Don't press the button.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şu an çok mutluyum. Çünkü arkamdaki jetpack'le uçabiliyorum.
Evet.
Gördüğünüz gibi ben hep bunu hayal etmişimdir. Allah, yer çekimi sıfır oldu.
Evet arkadaşlar. Ya çıkın böyle sıfır olabiliyor. Para.
Aha, koş.
İşte arkadaşlar böyle. Ben butonun üstünde duracağım. Bana ne?
Don't press the button. Oyununa çok güzel bir şey. Biliyorsunuz ki bu oyun tuşa basma.
Evet.
Ben hala hızım kaldı diyorum ama hızım bitti.
Evet arkadaşlar, videomuz bitmek üzere.
Çimler var. Çimler geliyor. Ben nasıl öldüm ya?
Arkadaşlar Allah ızgara.
Izgaradan kurtulmak için uçabiliyorum artık.
Tamam. Ben ızgarada kaldım.
Bak, bak kırmızı olan yerlere ben kaçacaksın. Kesin sıra burada oluyor.
Allah. Yuh diyorum arkadaşlar, böyle de olmaz ama yani.
Hayır. Ölmeyeceğim. İnat ettim, ölmeyeceğim.
Öleceksin.
Allah, öldü. Ha, inat ettim.
Öl, öleceksin dedim, öldün işte.
Atlamak istiyorum ben bu
Can, o kadar parayı sen nasıl biriktirdin ya?
Biriktirdim işte.
Ay yani o kadar para nereden ya? bin T L bin.
He, ben uçarak geçeceğim ki.
Ben gitmeyeceğim. Mm-mm.
<laughs> Uçarak geçtim ki. Bu nasıl kazandı ya?
Bu bildiğin Çağan ip.
Evet. Ben uçarak geçtim.
Oha derim, başka da bir şey demem ya. Oyun bana gıcıklık yapıyor. Yok kardeşim, çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum.
Küçük oldum.
Allah, burnum kanıyor. Arkadaşlar bitmek zorunda bu video, bay bay.